Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Beni sorarsanız gayet iyiyim. Bugün sizlerle aklınızdaki insana bakacağız. Bakalım neler söyleyecek sizinle alakalı. Su okuması olacak. Bugün de böyle bir açılımımız olsun. Beğenenlere, abone olanlara özel odaklanalım. Sizler de güzel enerji gönderin ve açılımımıza başlayalım arkadaşlar. Şimdi ben bu kişiyi bir savunma halinde gördüm arkadaşlar. Hani size karşı ördüğü duvarlar var ve siz bunları fark ediyorsunuz zaten ama birçok konuda hani mesela diyorsunuz ki ya insan belki bu kadar mı acımasız olabilirdi, bu kadar mı bencil olabilirdi ya da hani bir şeyleri bu kadar mı göremeyebilirdi? Tamam, bir şeyler yaşamayabilirdik ama hani diyorsunuz ki ya insanevi olarak insan bir şey hisseder değil mi? Mahcupluk olur mesela. Değil mi? Hani böyle bir şey olur. Aranızdaki bağ ne olursa ya ben bunu yaparsam ayıp olur. Hani böyle bir tutum, böyle bir tavır beklediniz bu kişiden ama o kadar çok bir vurdum duymazlık, özensizlik vardı ki bunlar sizi gerçekten çok fazla yormaya başlamış durumda. Ve size karşı gerçekten bir korunma. Hani çok sağlam bir şekilde kendini kapatıyor ve bunun farkındasınız. Duvarları var ve sınırları var, çizgileri var. O yüzden ona erişemiyorsunuz ne kadar çok isteseniz de. O da zaten erişmenizi istemiyor. Sorun orada. Ve hani bu erişememekten dolayı siz yoruluyorsunuz ve kırılıyorsunuz arkadaşlar. Ama aranızda bir iletişim görüyorum. Özellikle bu okumayı izlerken, izledikten sonra ya da ilerleyen dönemlerde hızlı bir şekilde bu kişiden alacağınız bir iletişim var. Biliyorsunuz daha önce totemler yaptık. Ya da böyle bunu söyledikten sonra çok fazla kişi yorumlar kısmına ya da bana geri dönüş olarak sağladı. Gerçekten de aklınızdaki insandan geri dönüş alacaksınız. Bunları da paylaşırsanız güzel olur. Bana söylemenize gerek yok. Çünkü ben zaten biliyorum. Yorumlar kısmına sayfaya bırakın. Diğer insanlar için de bir umut olsun diyorum sizler adına. Şimdi bu haberi biraz beklemiyorsunuz. Ani bir şekilde, beklenmedik bir şekilde gelen bir haber. Ama hani retro olduğu için, retro süreci olduğu için hani bu süreçte çok da fazla bir şeyler oturamaz, askıda kalır. O yüzden anlık iletişimlerde olmanızda fayda var.
Burada ona karşı hala duygularınız var. Hani ne kadar çok ona arkamı döndüm, bir şey hissetmiyorum deseniz de hala onu seviyorsunuz. Ve bu kişi de zaten sizin o halinizi istiyor. Bana arkanı dönme diyor. Bana sevgi dolu ol, verici ol. Hani burada artık şöyle bir nokta var. Kendinizden ziyade herkesi düşünür olmuşsunuz ve merhamet öyledir ya. Mesela hani hep şey olur. Neden kötü insanlara bir şey olmaz? Ya da neden hep böyle ince düşünen, işte hani bakıldığın zaman da belki hayatına bir daha böyle bir insan alamayacaksın dersin. Niye işte bu kadar mükemmel ya da iyi insanların değeri olmuyor? Çünkü işte her yarayı sarmaya çalışıldığı için. Bencil olan bir insan, acımasız olan bir insan zaten işte kendine yara alacak bir alan yaratmaz arkadaşlar. Öyle bir şey var. Hani bencil olan bir insan gamsız olur, güler geçer, acımaz. Ve bir şeylere acımadığın takdirde daha fazla böyle şey oluyorsun. İşte umursamaz ya da işte hani kötüye bir şey olmaz muhabbeti oluyor. Burada sizler de böyle sağlık alanında uğraşıyor olabilirsiniz bazılarınız. Aynı zamanda böyle psikolog ya da psikiyatri ya da işte tarota ilginiz olabilir, sezgileriniz yoğun olabilir. Böyle şeylere merak ediyor olabilirsiniz, astrolojiyle ilgileniyor olabilirsiniz ama sizde de farklı bir aura var. Yani böyle sezgileri açık olan, daha duygusal, daha naif bir taraftasınız. Eğer bir beyefendiyseniz bu videoyu izleyen, sizlerin de dişil enerjiniz çok yüksek. Aslında bana göre zaten beyefendilerde o enerji yüksek olması gerekiyor. Yani aslında bu zamana kadar hani bakıldığı zaman da şairlerin hepsi daha çok böyle erkekten, beyefendiden geliyor ya. Yani onların daha böyle daha duygularını açan yönde olması doğru. Hani trip atan, işte sen kaç ben kovalayayım olan <laughs> erkekler de beyefendiler olmamalı. Olmaz yani. O şekilde zaten çok fazla denge bozukluğu oldu. Bunu ben bu kanala başladıktan beri hep diyorum. Gökyüzünde çok denge bozuldu. Eril ve dişil açısından çok uçta hareket ediliyor ve bu hiç sağlıklı bir şey değil gerçekten. Şimdi sizin ona sevginizi biliyor ya, hala onu sevdiğinizi, ona karşı ilginizi olduğunu söylüyor ve hani duygularını Duygularınızı ona hala teslim edebilecekmiş gibi bir yapısı var. Hani diyor ki sen kalbini bana verdin ya da veriyorsun ama siz de şöyle bir noktaya gelmişsiniz. Artık nasıl bir izlenim vermişsiniz. Yani al bu benim kalbim, tepe tepe kullan gibi yapmışsınız. Ya işte mesela onun yaraları vardı, benden bir şey olmaz diyordu ve siz bak beraber düzeltiriz, yaparız, sararız dediniz. Ya kaçtıkça tuttunuz, maddi manevi destek yaptınız. Bunlar da onun gözünde tabii ki de bir şımartma noktasına getirmiş. Ya bir süre daha bu döngüde devam edeceksiniz arkadaşlar. Hani stabil, bu zamana kadar ne yaşamışsanız bir şeyler henüz daha değişmemiş. Özellikle kariyer anlamında hem sizin hem aklınızdaki insanın bir başarısı var. Bir para bekliyorsanız, bir işe girmek istiyorsanız, yükseltmek istiyorsunuz ya da böyle bir kutlama gibi bir şey varsa, hani daha tanınmak, daha güzel yerlere gelebilmek istiyorsanız buna çok az kalmış, büyük bir başarınız olacaktır diye düşünüyorum. Bu kişi cesarete gelmeye çalıştığını söylüyor da bu kişi de öğretmen olabilir, öğretici alanlarda olabilir. Hani böyle kurs hocaları gibi ya da o tarzda, yani insanlara bilgi veren, bilgi gösteren bir yapısı olabilir. Eğer böyle bir durum yoksa da, çünkü hepinize olması mümkün değil biliyorsunuz. Bu kişi şu anda bir araştırma durumunda. Hani ondan daha iyi olan, bilgili olan, kültürlü olan, bu aynı zamanda öğretmen dahi bile olabilir. Gerçekten fikir aldığını söylüyor. Bilgi aldığını, destek aldığını, böyle bir araştırdığını, kendi hayatıyla da alakalı hem de işte fikirsel anlamda da bilgiler aldığını söylüyor. Bu aralar biraz dışarıda olacak bu kişi, yani arkadaşlarıyla, meslektaşlarıyla böyle beraber içmek, sohbet etmek, bir akşam yemeği olabilir, vakit geçirilecek yerler olabilir, onu söylüyor. Ama hala bilinçaltı çok karanlık arkadaşlar ve bilinçaltı çok önemli bir şeydir. Çünkü hani bilinçaltımızı biz bilemeyiz. Oradaki tam anlamıyla göremeyiz. Çünkü bilinçaltı çok serbest ve her şeyin akışta olduğu bir şeydir ve bu bilinçaltı da çok fazla karanlık olması bu kişiyi tutuyor. Ne düşünürse düşünsün onu bastıran ve tutan bir şey olduğunu söylüyor. Ama gerçekten bir desteğe çok ihtiyacı var bu kişinin. Bazıları bunu alıyor bakın gerçekten, belki bilmiyorsunuz ama böyle bir terapi görme durumu ya da böyle bir rahatsızlığı varsa destek alma durumu söz konusu. Bazılarının da almaya çok çok ihtiyacı var. Çünkü gerçekten sağlıklı bir şeyler yaşayamıyor arkadaşlar. Hani kafasını toparlamak için bu kişinin bir desteğe ihtiyacı var. Hani neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilmiyor. Çünkü hep ben bilirim, ben ederim ruh haliyle gittiği için hayatında güzel şeyler yaşayamıyor. Bundan 3 yıl önce nasılsa 3 yıl sonra yine aynı durumda değil mi? İnsan bir değişir, bir şekillenir.
Ya gittiğin yerler, bakış açın, hani değişmek belki bir üst noktaya gelir ama yok, bu kişideki nokta şu: ben hep aynı geldim, aynı giderim kafasına. O yüzden gerçekten bir desteğe çok fazla ihtiyacı var ki bence zaten insanların sağlıklı bir ilişki yaşamamasındaki en büyük neden seçtiğiniz, karşınıza çıkan insanların geçmiş acıları, travmaları olan, yüksek travmaları olan insanlar onları iyileştiremedikten sonra hiç kimseye de mutlu bir ilişki yaşatamazlar. O yüzden mesele o sevgiyi nasıl gösterebilmek ve bir ilişkiyi nasıl yaşatabileceğini bilebilmekte. Hani ben diyorum ya, sizlerle değil, aklınızdaki insanlarla seanslar oluşturabilseydik eminim bu kadar sorunlu insanlar kalmazdı arkadaşlar. Ama burada bir dediğim gibi eylem, gelme olacak da hani zıt olarak hareket edebilirsiniz. O biraz daha ağır, pasif, hani hüzünlü ve siz daha böyle hani saf, temiz bir modda olabilirsiniz. Zıt karakterleriniz de var çünkü yani konuşma içerisinde zafer elde etmek istiyorsunuz ve bunu edemiyorsunuz. Ama burada gerçekten bir iyileşme sürecine gideceğiniz gözüküyor. Çünkü gerçekten siz de yorulmuşsunuz. Sizin de artık psikoloji olarak bir çöküntü ya da hani belki önceden insanlara karşı bu kadar güvensizlik hissetmiyordunuz. Ama şimdi bu kişinin yaptıklarından dolayı bir şüphe, kaygı, acaba şöyle mi böyle mi? Yani ne yapacağınızı siz de şaşırır olmuşsunuz. Burada diyor ki aranızda bir kadersel sözleşme var. Ya da bu kişi size yaptığı şeylerden dolayı bir karma oluşturmuş. Bunları yaşamak ve temizlemek zaten zorunda olarak gözüküyor. Tabii bu kişinin isminde S harfi var, Ş de olabilir. E harfi var, M harfi var, C harfi var arkadaşlar. Ç de olabilir. Burç olarak Kova, Terazi, Yay, Oğlak, Başak ve Akrep enerjisi yoğun geldi. Tabii bunlara odaklanmayın. Bunlar kolektifin getirdiği enerjiler. Her gün değişkenlik gösterebilir. Kendinize uygun olanı almanızda fayda var. Yani bugün için bunları söyleyebilirim. Özel seanslar için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Birebir sizlerin isteği üzerine hareket ediyoruz. Biraz yoğunluğumuz olduğu için dönüşler biraz geç olabilir. Sabırla beklemenizde fayda var. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.